Sevgili Kova burçları ve değerli takipçilerimiz, hoş geldiniz. Eylül 2025'te kozmik enerjiler sizin için muhteşem bir dans sergiliyor. Ben de sizlere bu büyülü yolculukta rehberlik edeceğim. Merkür'ün retro etkisinden çıkmasıyla birlikte Eylül ayı sizler için yepyeni başlangıçların kapısını aralıyor. Özellikle ayın ilk haftasında Venüs'ün pozitif açısı sayesinde yaratıcı enerjiniz zirve yapacak. Yenilikçi fikirleriniz ve özgün bakış açınız iş hayatınızda sizi öne çıkaracak. Kariyer alanında Jüpiter'in desteğiyle beklenmedik fırsatlar kapınızı çalabilir. Özellikle teknoloji ve inovasyon alanlarında parlayacaksınız. Uzun zamandır üzerinde çalıştığınız projeler nihayet meyvelerini vermeye başlayacak. Ay ortasında gelebilecek bir iş teklifini dikkatle değerlendirin. Aşk hayatınızda romantik sürprizlere hazır olun. Venüs'ün etkisiyle ilişkinizde yeni bir sayfa açılabilir. Bekar kovalar için gökyüzü, entelektüel bir bağ kurabileceğiniz özel birini işaret ediyor. Ayın 15'inden sonra sosyal ortamlarda daha aktif olacaksınız. Bu da yeni tanışmalara kapı aralayacak. Finansal açıdan dikkatli olmanızı öneren Mars, gereksiz harcamalardan kaçınmanız gerektiğini hatırlatıyor. Ancak ay sonuna doğru beklenmedik bir gelir artışı yaşayabilirsiniz. Yatırımlarınızı gözden geçirmek için ideal bir dönem. Sağlık konusunda Satürn'ün etkisiyle enerji seviyeniz yüksek olacak. Ancak bu enerjiyi doğru yönetmek önemli. Düzenli egzersiz ve meditation, ruhsal dengenizi korumada size yardımcı olacak. Özellikle omurga ve eklem sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Ay sonuna doğru Neptün'ün etkisiyle spiritüel konulara olan ilginiz artabilir. İç sesinizi dinlemek ve meditasyon yapmak için ideal bir dönem. Bu süreçte uzun vadeli hedeflerinizi netleştirme fırsatı bulacaksınız. Eylül ayının son haftasında Dolunay'ın etkisiyle önemli kararlar alabilirsiniz. Bu kararlar özellikle eğitim ve yurtdışı bağlantılı konularda olabilir. Uzaktan eğitim veya dijital projeler için harika fırsatlar görünüyor. Sevgili kovalar, bu ay sizin için yenilenme ve değişim zamanı. Karakteristik yaratıcılığınız ve özgür ruhunuz sizi başarıya taşıyacak en büyük güçleriniz olacak. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her ay burç yorumlarıyla sizlerle buluşmaya devam edeceğiz. Gökyüzü her daim yolunuzu aydınlatsın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.